Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gerçek yüz videosu ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün babam hasta olduğu için bu videoyu ben çekeceğim arkadaşlar. Sizinle beraber ben olacağım karşınızda arkadaşlar. Kerem komiserin bir an önce iyileşmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu beğenip kanalıma abone olun arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar size göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bunlar babamın kanalına yorum atan çocuklar. Eğer siz de benim kanalıma yorum atarsanız arkadaşlar, bir sonraki gerçek yüz videosunda sizin yorumlarınızı burada göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım kimler varmış. Bugün kimlerin gerçek yüzlerini göreceğiz arkadaşlar. Bakalım kimler iki yüzlü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün burada gördüğünüz benim okuldan arkadaşım Örümcek Arda. Oo, bakın arkadaşlar, burada kim var? Benim atam var ya, atam. Ben şu an buradaysam atam sayesinde buradayım. Atam, sana sonsuz saygım var atam. Evet bakalım. Aa arkadaşlar, burada da Arda'nın sevgilisinin abileri var arkadaşlar. Kekolar var. Burada Korkunç Freddy var arkadaşlar. Aa, burada yine benim bir okul arkadaşım var arkadaşlar. Bu da küçük Keko arkadaşlar. Aa arkadaşlar, burada da kim varmış? Herobrine var arkadaşlar. Korkunç Herobrine. Aa arkadaşlar, bakın burada da Arda'nın babasının yaşlı hali var. Yaşlı fakir var arkadaşlar. Burada babamın bir numaralı Emireli Şirek var arkadaşlar. Burada da Miray var arkadaşlar. Arda'nın annesi. Aa, bugün de hep Arda'dan bahsediyoruz ya. Burada da garip bir uzaylı var arkadaşlar. Bunun adını bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aa, burada da Aref var arkadaşlar. Hem de kaslı Aref var. Neyse. Şimdi arkadaşlar gösterdiğimize göre yavaş yavaş gerçek yüzlerini görmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Aa arkadaşlar, babam buraya bir portal açmış. Acaba nereye gidiyor bu portal? Bir girip bakalım. Aa arkadaşlar, şuna bakın ya. Bu ne çirkin bir yaratık ya. Baksanıza arkadaşlar. Göğüs kılları sakalıyla birleşmiş arkadaşlar. Siz sakın böyle olmayın. Kıllarınız çıkınca kıllarınızı alın arkadaşlar. Şunun çirkinliğine bakar mısınız? Bakın sakallarına bakın ya. Of. Seni pis adam ya. Arkadaşlar sakın böyle olmayın. Kaşlarına bakın, kafasına bakın arkadaşlar. Kel bir de ya. Of. Evet arkadaşlar, siz de kılları sevmiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şuradan geçelim. Hoppa. Evet arkadaşlar. İlk önce Arda ile başlayalım arkadaşlar. Bebek Poli, senin burada ne işin var? Arda neden okula gitmedin Arda? Evet, nasılsın Arda? İyiyim bebek polis, ben Kerem komisere bekliyordum ya. Kerem komiser nerede? Babam çok hasta Arda ya, o yüzden gelmedi bugün. Tamam tamam, sen de bana yetersin ya. Bebek polis, hadi videoya devam et. Evet arkadaşlar, şimdi Arda'nın gerçek yüzünü göreceğiz arkadaşlar. Bakın kim çıkacak, bakalım şöyle kıralım arkadaşlar. Evet. Evet, çok seri kırıyoruz arkadaşlar. Babam olsa daha seri kırardı yani arkadaşlar. Aa bakın arkadaşlar, gerçek Arda'ya bakın. Maskesini de çıkarmış arkadaşlar. Ama bunun gözlüğü var arkadaşlar. Arda, senin neden gözlüğün yok? Bir de babamın yanında ya. Şu arabadaki büyük ihtimal benim babam. Şu da polis arabamız zaten. Evet arkadaşlar, Arda'ya görüşürüz diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Atam'a geldik. Atam'ın gerçek yüzünü bilmeyen yoktur zaten arkadaşlar. Evet, hemen görelim. Evet arkadaşlar, şöyle kırıyorum.
Aa arkadaşlar bakar mısınız ya, şu endama bakın arkadaşlar. Ne kadar iyi, ne kadar güzel, ne kadar yakışıklı bir adam. Atam sen olmasaydın ben burada olabilir miydim atam? Atam, atam sen kalk da ben yatam. Evet arkadaşlar, Türk veya Azerbaycanlıysanız bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da Keko'yu görüyorsunuz. Evet hemen görelim gerçek yüzünü. Hop. Evet arkadaşlar bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bu da ne böyle arkadaşlar? Hop şöyle kıralım. Az kaldı. Aa arkadaşlar, Keko gerçekten bir sumo güreşçisiymiş arkadaşlar. Bence bu kesinlikle <laughs> yalan yani. Bunun sumo güreşçisi olma hali var mı arkadaşlar ya? Bunlar ancak sokakta milletin önünü keser arkadaşlar. Siz sakın böyle olmayın. Bence bu bunun gerçek yüzü değil arkadaşlar. Evet burada da Korkunç Freddy var arkadaşlar. Korkunç Freddy'nin gerçek yüzünü görelim hemen. Evet. Evet arkadaşlar, belirmeye başladı yavaştan. Ya arkadaşlar bu bence bunun gerçek yüzü değil ya. Baksanıza insan boğazı bu. Bu robot. Söyle Freddy, kime rüşvet verdin insan için ya? Gerçek yüzünü göster bir dahaki bir videoda bize. Evet arkadaşlar, Keko'ya geldik arkadaşlar.
Nedir sen burada bebek polis? Senin burada ne işin vardır?
Herhalde keyfimizden gelmedik ya. Babam hasta diye geldim ben bugün. O yüzden buradayım yani. Neyse, seninle fazla uğraşmayacağım. Şimdi gerçek yüzünü göstereyim de herkes görsün. Evet arkadaşlar, Keko'yu görüyoruz arkadaşlar. Aa arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Kel bu ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Keko'nun gerçekteki o sert yüzünün masum ifadesi bu arkadaşlar. Bakar mısınız şuna ya, ne kadar masum. Hiç de Keko olacak birine benzemiyor arkadaşlar. Evet şimdi bakalım. Aa arkadaşlar burada Herobrine varmış arkadaşlar. Hemen babamın bana verdiği silahı alıyorum. Eğer bana bir şey yapmaya kalkarsa babamı arayıp bunu vuruyorum arkadaşlar. Evet gerçek yüzünü görelim hemen. Aa bu mermi atıyor arkadaşlar. Şöyle kırmamız lazım arkadaşlar. Acemiyim bu işte arkadaşlar, o yüzden yani. Daha önceki bir videoda kapak fotoğrafı olan gerçek yüzünü görüyoruz arkadaşlar şimdi. Aa arkadaşlar şuna bakar mısınız ya, bu gece benim rüyama girer arkadaşlar ya. Şunun gözlerine bakın. Gözlerinin feri gitmiş arkadaşlar. Şu dişlerine bakın, nar tanesi gibi arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar gidelim hemen. Oo burada yaşlı amca fakir var. Ne yapıyorsun yaşlı amca fakir?
Hı? Ne diyorsun? Git şuradan bebe. Sana ne benim gerçek yüzümden?
Ya arkadaşlar bu böyle konuşuyor da babam olsa böyle konuşamazdı. Neyse ben babama güvenerek açıyorum yani. Hop şöyle açalım arkadaşlar. Kırıyoruz arkadaşlar. Hop şöyle şöyle bitmek üzere. Evet arkadaşlar. Aa vay canına arkadaşlar, bu yaşlı amca aslında Squid Game'deki dayıymış arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu 001'i görüyor musunuz? 01 Adana'nın plakası arkadaşlar. Adanalılar yorumda kendilerini belirtsin arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya, ne kadar da çökmüş. Umarım ileride ben böyle olmam. Babam da sanki yavaştan yaşlanıyor gibi zaten. Evet arkadaşlar burada da babamın emireli Şirek var arkadaşlar. Şimdi Şirek'in gerçek yüzünü göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar çıkıyor yeşil bir şey.
Ya arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Tam bir ördek kafalı ya. <laughs> Şuna bakar mısınız arkadaşlar, nasıl da gülmüş böyle. Ulan Şirek, seni babama söyleyeceğim. Belki de babamın yardıma ihtiyacı var şu anda. Sen niye buradasın ki? Ben başka birini koyardım buraya.
Ya vallahi baban söylemiştir benim buraya gelmemi. Ben o yüzden buradayım.
Tamam tamam. Neyse Şirek, bunu artık babama açıklarsın. Ben seni babama söyleyeyim de. Evet arkadaşlar, burada da Miray teyze var arkadaşlar. Miray teyzenin birazdan gerçek yüzünü göreceğiz arkadaşlar.
Ya ben çok çirkin çıkmışımdır ya. Lütfen beni gösterme. Olur mu oğlum ya? Hadi ya. Arda'nın hatırına.
Miray teyze olur mu hiç öyle şey ya, seni göstermem lazım hemen. Zaten sen çok güzeldirsin şimdi, zaten göreceğiz. Evet arkadaşlar, açıyorum blokları yavaş yavaş. Bakalım nasıl bir şey çıkacak arkadaşlar. Evet. Ya arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şu gözlere bakın, şu burna bakın, şu dudaklara bakın arkadaşlar ya. Bakın küpesini de takmış. Ne kadar da güzel. Ben vallahi çok beğendim. Miray teyzeyi bu kadar güzel beklemiyordum. Bir de çirkin çıkmışımdır diyor ya. Bu kadınlar hep böyle işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da garip bir uzaylı var arkadaşlar. Şimdi bu blokları kırıp gerçek uzaylının yüzünü göreceğiz arkadaşlar. Bence yine korkunç bir şey çıkacak. Çünkü arkadaşlar hiç böyle alışmadım. Aa arkadaşlar o ne öyle ya? Ne yine şey öyle ya? Of. Vallahi keşke babam gelseydi bugün ya. Şunun tipine bakar mısınız arkadaşlar ya? Şu göbeğine bakın ya. Aa, parmaklarına bakın. Oje de sürmüş ya arkadaşlar. Şuna bakın ya. Rezil ya arkadaşlar. Umarım bir an önce geldiğin yere geri dönersin seni pis uzaylı seni. Evet arkadaşlar, burada da kaslı Aref var arkadaşlar. Kaslı Aref'in nasıl bir şey olduğunu birazdan göreceğiz arkadaşlar. Ama açmaya da korkuyorum yani. Şunun gözlerine bakar mısınız arkadaşlar ya? Sapsarı arkadaşlar ya. Uzak dursun benden ya. Hemen hemen blokları kırıp bakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle şöyle kırıyorum. Kırıyorum. Ya arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Ayağına bakın arkadaşlar. Hapisten kaçmasın diye buna ağırlık takmışlar ki bakın şu bacağı daha kalınlaşmış şöyle. Bol eşofman giydiği için belli olmuyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Gerçekte tam bir kötü arkadaşlar ya. İnsan göstermesin arkadaşlar. Arkadaşlar bu sanırım babam hapishaneden getirdi bunu. Baksanıza tam bir hapishane kıyafeti ya bu. Ulan Aref, ulan Aref. Seni geldiğin yere geri göndereceğiz. Seni hemen babama diyeceğim Aref. Bu şehirde senin bir işin yok. Evet arkadaşlar, babamın yokluğunda gerçek yüz videosunu ben çektim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın sakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.